AK Parti İzmit İlçe Başkanı Halil Güngör Dokuzlar 16 Ocak Basın Onur Günü nedeniyle Kocaeli basını ile bir araya geldi. Yerel seçimlere dair önemli açıklamalarda bulunan Dokuzlar, CHP İzmit İlçe Başkanı Gökhan Ercan'ın AK Parti'ye milli bayramlarda yürümeyi öğrettik sözlerine tepki gösterdi. Onlar bırakın yürümeyi, emeklemeyi bile öğrenemediler, oldukları yerde sayıyorlar ifadelerini kullandı.
Milli bayramlarımızı tekeline indirgeyerek örgüt propagandası haline getirenler ile elbette biz aynı yerde yürümeyiz. Biz tam 22 yıldır tüm bayramlarımızda milletimiz ile omuz omuza, el ele yürüyoruz. Kendileriyle milletimiz arasında büyük bir uçurum olduğundan bunu görmüyor olabilirler. Onlar bırakın yürümeyi, emeklemeyi bile öğrenemediler. Oldukları yerde sayıyorlar. Marifet seçimden seçime meydana çıkmakta, bayramdan bayrama yürümekte değildir. Marifet milletimiz ile her daim bir beraber olmaktır. Bayramları bayram yapan milli değerleri koruyup sahiplenmek, aslına uygun bir şekilde milletimizle bütünleşerek kutlamaktır.
AK Parti İzmit İlçe Başkanı Dokuzlar yerel seçim sürecini de değerlendirdi. Bizler Cumhur İttifakı olarak 31 Mart 2024 mahalli idareler seçimleri için tüm teşkilat üyelerimizle hazırız, kararlıyız ve hep birlikte kazanacağız inşallah, dedi.
Bizler Cumhur İttifakı olarak 31 Mart 2024 mahalli idareler seçimleri için tüm teşkilat üyelerimizle hazırız ve kararlıyız. Hep birlikte kazanacağız inşallah.
AK Parti İzmit İlçe Başkanı Dokuzlar, İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet ile ilgili sorulara da cevap verdi.
İzmit'imizin kavgayla, kaosla, hizmet yoksunluğuyla kaybedecek bir 5 yılı daha olmadığını biliyoruz. Seçim gününe kadar canla başla çalışarak İzmit'i ve bütün hemşerilerimizi AK Parti dönemindeki kazanımları heba eden, belediyeyi iflasın eşiğine getiren zihniyetten kurtaracağız. Estağfurullah. Ben hayatım boyunca hiç kimseyi etnisite tercihi olarak onlarla bir arada olmaktan <clears throat> gurur ve onur duymadım. Ben İzmit çocuğuyum ve İzmitli olan herkes, İzmit'te yaşayan herkes benim kardeşimdir ve biz de onların kardeşiyizdir. Yoksa bu etnisite kavgasının çok bir hayır getirdiği hiçbir minvalde, hiçbir şekilde doğru olduğu görülmemiştir. Biz İzmit için mücadele ederiz. Fatma Kaplan'ı tanırız ama Fatma Kaplan'ı korumak, kollamak kendi ailesine ve kendi teşkilatına aittir. Bana ait değildir.